Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize mutlu günler. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Grand Truck Simulator iki ve bir nokta sıfır nokta otuz iki güncellemesi. Yani şunu söyleyeyim, ben birkaç tur attım öyle söyleyeyim. Oyunun özellikleri mükemmel. Şöyle sö-, bakarsak eğer, yani son çıkan yeni nesil dediklerine on basar bir oyun, öyle söyleyeyim. Gerçekten de mesela bir yere vurduğunuz zaman arabanın sağ solu yamuluyor. İşte yolda giderken römorklara dikkat etmek lazım. Lastikler sağ sol çok fazla hızlı yaparsak lastik yerinden fırlayabiliyor. Hararet oluyor. Yağını, suyunu, benzinini kendimiz biliyorsunuz alıp koyuyoruz. Römorku eğer olmazsa kendimiz inip ayar yapıyoruz. Yani birçok özelliği var. Çok gerçekçi. Kabin içi olsun, motor sesleri olsun. Bu güncelleme efsane olmuş. Ben tekrar hastası oldum oyunun, öyle söyleyebilirim. Size de ısrarla tavsiye ediyorum. Yani şu an için Truck Simulator Ultimate'i bir kenara koyarsak, yeni çıkan betaları da bir kenara koyalım. Zaten çok fazla biliyorsunuz bir Universal Truck Simulator merak ediyoruz tabii ki. Bakalım o da nasıl çıkacak. Onu da bilmiyoruz. Beta sürümünü oynadık, beğendi herkes ama onun haricinde işte Truckers of Avrupa üç oyunu var. O da fena değil. Şu anda beklediğimiz iki tane beta var. Onun haricinde yeni çıkan oyunları çoğu maalesef oyuncu beğenmiyor. Sınıfta kalıyorlar ama Truck Simulator Ultimate'i bir kenara koyarsak dediğim gibi şu an için Grand Truck Simulator belki ondan da daha kaliteli ama o kadar çok tabii geniş çaplı bir oyun değil. Ama müthiş gerçekten, her şeyi çok gerçekçi yapılmış. Buna tabii ki ben biraz daha oynadıkça yeni güncellemede çok şeyler değişmiş. Hava grafiği vesaire efsane olmuş yani her şey. Yeni eklenen bir de iki bin yirmi iki model araçlar. Yani çok değişik tabii ki her şey. Şöyle baktığımız zaman yani şu araçlar, Mercedes mesela, işte Amerikan Truck arabaları. Sky'ını zaten denemiştik biliyorsunuz, V sekiz. Amerikan Truck aracı da gelecek. Daha Mercedes'le, e, yol kat edeceğiz. Arabaların yani tırların bütün motor sesleri mükemmel, görüyorsunuz. Yani Volkswagen'in burada kamyonet modeli var. Birçok seçenek var. Ama dediğim gibi mükemmel motor sesleriyle beraber gerçekçilik efsane, öyle söyleyeyim. Evet, biz de kendi aracımızla ilk defa gideceğiz. Çok soran kardeşlerim, arkadaşlarım oldu. Hani kendin de iş alır mısın? Bir öyle yapalım. İşte nasıl iş alınıyor? Ben aldım, beceremedim gibisinden birçok sizden, e, mesajlar geldi. Ben de tabii size kendim alıp bu sefer aracımızı ve dorsemizi, aynen dorsemiz de kendimizin, öyle söyleyeyim. Yani bu şekilde baktığımız zaman araç kısımlarında aynen şöyle Dorsemize zaten var. Gerek yok. Şöyle iş kısmına biz gidelim. Aynen. Gördüğünüz gibi aracımızda dorse burada çıkıyor. Şöyle aşağı doğru gidersek iki yüz kırk kilometre bir yol var. Bence o uygun bizim için. iki yüz kırk kilometre Cordoba T P R Buenos Aires Maccart on dokuz ton iki yüz kırk kilometre yirmi dakika on dört bin dört yüz X P yedi bin beş yüz kırk üç e, dolar alacağız. Haydi bakalım şöyle başlayalım. Oyunun bir artı daha, şöyle söyleyeyim, artısı daha var. Oyunu hem uçak modunda hem internetsiz oynayabiliyorsunuz. Bunu da şimdiden söyleyeyim sizlere. Tabii ki dilerseniz internette oynayabilirsiniz. Herhangi bir reklam falan çıkmıyor zaten. Ama ben ne olur ne olmaz diye kayıt yaparken en azından, e, işte uçak modunu kullanmak zorundayım. Herhangi bir sıkıntı olmasın oyun esnasında. Evet, gördüğünüz gibi şöyle biz logomu, yeni logomu da bu şekilde siz de görmüş oluyorsunuz. Sabah saat altıya yirmi var. Şimdi kendi aracımız olduğu için şöyle bir özelliği var. Onu da söyleyeyim de ondan sonra şöyle bir Bismillah dedik. İşte mükemmel bir motor sesi. Kendi aracımızı aldığımız zaman şöyle bir e, güzelliği var. Tabii bunu birçok arkadaşımız, kardeşimiz maalesef sıkıntı yaşamışlar bununla ilgili. Ben bir yandan da tabii ki şöyle aracımızı şöyle bir ayarlayalım da sıkıntı olmadan. Çok da hassas, öyle söyleyeyim. Öyle bir şey yapmışlar ki e, kasada, yani dorsedeki kancayla araçtaki kanca aynı olması lazım hiza olarak. Yoksa onun haricinde kesinlikle bayağı bir uğraştırıyor yani. O şeyi, dorseyi ucu ucuna getirmeniz gerekiyor. Eğer bu şekilde olmazsa, şimdi beraber bakıyoruz zaten. Aynen bizim şimdi oldu çok şükür. Bu arada tabii ki kaplamamız da var. Gördüğünüz gibi Fontanella kaplaması. Evet. Aynen biz şimdi şöyle bir tekrar iç ışığı yakalım. Kameramıza da iç kısma geçtik. Gördüğünüz gibi harika bir iç mekan var. Şöyle gördüğünüz gibi her şey süper diyebilirim. Şimdi arkadaşlar şöyle normal biliyorsunuz iş aldığımız zaman otomatikman direkt bizi zaten götürüyor gideceğimiz yere kadar ama kendimiz aracımız olduğu zaman şimdi size, size onu da göstereceğim. Şöyle şimdi buradan biz hadi bakalım bismillah diyelim arkadaşlar. Şöyle bir dışarı bir gidelim. Şu anda zaten otomatik olarak göreceksiniz. Evet, mavi ışık yandı. Şu anda da sabahın ilk ışıkları daha güzel oldu. En azından gündüz gözüyle gideceğiz. Yani inanılmaz şeyler var. Ee, şurada bir iki dipnot daha vereyim size. Aynen şöyle bir duralım. Evet, şöyle boşta kalsın. Evet, diyelim yolda aracınız arıza yaptı. Yani şöyle lastiklere bakın şu anda. Hepsi zaten standart. Aracımız da bu şekilde. Onu da söyleyeyim. Efsane bir araç. iki bin yirmi iki model Volkswagen e, Constantail galiba. Gördüğünüz gibi iç ışıkları da yaktım. Her şey gayet güzel. Şimdi şu özellik onu da size söyleyeyim. Diyelim aracınızın lastiği gitti arkadan. Bir tanesi fırladı çok fazla hız yaptığınız zaman. Hemen şurada çekici çağır kısmına geliyorsunuz. İşte burada zaten hizmeti söylüyor. Lastik arızalıysa altı yüz dolar. Benzin bittiyse bin beş yüz dolar. Aracınız arıza yaptıysa da bin beş yüz dolar. Buraya bastığınız zaman yeşil taraflara zaten geliyor. Evet, dediğim gibi lastik içinde herhangi bir tamirciye gitmenize gerek yok. Diyerek hadi bakalım bismillah dedik. Efsane, inanın hastası oldum ya. Yani böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok yani. Hava grafiği e, çok güzel olmuş. Yenilenmiş. Wow. Evet, iç ışık da otomatik kendi söndü. O da ilk defa sizlerle beraber ben de görmüş oluyorum. Evet, çok fazla böyle hız yaptığımız zaman tabii ki sıkıntı olabiliyor. Evet, biz şu anda yük almadık. Onu da söyleyeyim. Biz şu an için arkadaşlar seksen üç kilometre yük almaya gidiyoruz. Yani kendi aracımız olduğu için yani özellikle bunda size yanlış hata yapıp da yanlış bilgi vermemek için iki üç tur bayağı bir uğraştım. Çünkü yanlış bilgi vermek istemiyorum tabii ki. O yüzden ışığımızı da kapattık. Madem gerek yok. Şöyle biraz indirelim. Aynen. Evet, biz şu an için yetmiş yedi kilometre yük almaya gidiyoruz. Yük yüklenecek. Ondan sonra da ne kadar kilometre almıştık en başta? iki yüz kırk. iki yüz kırk kilometre daha gideceğiz. Biraz uzun olacak videomuz. Ama dediğim gibi mükemmel bir oyun olmuş. Gerçekçilik açısından da efsane, daha da geliştirilecektir. Muhtemelen ben inanıyorum buna çünkü bayağı bir oynayan kardeşlerim, arkadaşlarım var. Grand Truck Simulator ikiyi gerçekten de hak ediyor oyun. Ve son güncelleme özellikle herkesi çok şaşırttı diyebilirim. Yani olması gereken bu, inşallah daha da ilerletirler. Çünkü grafik gördüğünüz gibi bayağı bir fark ediyor. Eğer merak edenler varsa bir önceki güncellemeden önceki eski versiyonu indirirseniz daha iyi anlarsınız. Ben, ben de daha önce eski versiyon olduğu için yani videoları iptal etmiştim, artık çekmeyecektim ama e, eski versiyon duruyordu. Ona en azından hani gözüm alışmıştı. Ama bu yeni güncelleme gerçekten de efsane diyebilirim. Evet, gördüğünüz gibi kırk iki kilometre sonra biz yükü alacağımız yere varacağız. Arada şöyle aynen ara gaz verebiliyoruz. Evet, trafik her şey en ekstrem, öyle söyleyeyim. En yüksekte. Daha önce bilmiyorum var mı yok muydu. Hiç inanın hiç dikkat etmedim. Ee, burada ayar kısmına girince zaten siz de görüyorsunuz. Yani ekstremde bütün hepsi en üst seviyede. Öyle söyleyeyim. Evet, geçiş ücreti yüz dolar. Onu da ödedik. Aynen görüyorsunuz. Gerçekten efsane. Ya şu iç kısmın gerçekçiliğine bir bakar mısınız? Yani yok böyle bir şey. Evet, görüyorsunuz. Efsane. Yani şu görüntü en son biliyorsunuz Bus Simulator Pro yeni çıkan iki bin yirmi iki yapım oyunda bile yok. Yani şu manzara yok. Yani tabii ki biz beklentilerimiz çok yüksek olduğu için belki de bize öyle geliyor ama e, tabii ki herkes de yeni çıkan bir oyunun sanki böyle bilgisayar tadında bu U T S yani Universal Truck Simulator gibi olacağını zannediyoruz tabii ki. Ama maalesef hayal kırıklığı yaşamamızın zaten en baştaki se- sebebi ve sorunu o. Evet, şu anda iki kilometre var.
Evet, şöyle buraya bir evet, yanaşmanıza gerek yok. Şimdi yazı çıktığı zaman, şimdi göreceksiniz zaten. Aynen şu yazı çıktığı zaman hemen araç kısmına gelip şuradan aracımı kapattık mı zaten şu anda bize otomatik olarak araca yükleme yapılıyor. Park ederken en sonda eğer kendiniz bilirsiniz, yani isterseniz e, normal standartta yanaşabilirsiniz. İsterseniz aynı şekilde e, emrak imzalıyor. Görüyorsunuz evraklar bile imzalanıyor. Her şey hazır, iyi yolculuklar. Yani şu güzelliğe bakar mısınız? Yani bunlar belki yani bazıları için küçük detaylar olabilir ama benim için önemli. Onu da söyleyebilirim. Gerçekten de önemli şeyler bunlar. Haydi bakalım. Bismillah dedik. Şöyle. Hatta evet, şu buradan çıkmadan önce de şu dışarı bir bakalım. Lastiklerimiz falan ne durumda? İnanın çok, yani şöyle fazla gaz yaptığımız zaman sıkıntı var. Yani o, o şekilde sıkıntı oluyor. Lastikler yerinden fırlıyor. Evet, gördüğünüz gibi kaplama da mükemmel. Kaplamanın linki yok arkadaşlar. Ben de normal e, Google'dan indirdim. Öyle söyleyeyim. Ama bulursam da açıklama kısmına biliyorsunuz hiçbir zaman bir şey paylaştığım zaman linksiz bırakmadım, bırakmam da. Ha, bulursam yayınlarım ama bulamasam da yapacak bir şey yok. Siz de bulursunuz zaten. Gayet kolay. Grand Truck Simulator iki skin diye yazarsanız indir diye çıkıyor zaten. Tabii ki bizim biraz Türkçemiz lastik gibi olduğu için bazı farklı şeyler ben kaplama diye belirtiyorum genelde zaten. Bu sebepten dolayı. Evet, şu anda bize yeşil yanıyor sağa gideceğimiz için. Bir şey daha göstereceğim tabii ki size. Biz şu anda seksen üç kilometre almıştık biliyorsunuz. Buraya kadar geldik ve şu anda gördüğünüz gibi ekranda iki yüz otuz yedi, hatta şöyle yanaştıralım. iki yüz otuz yedi kilometre yolumuz. Bu şu an bizim gerçek yolumuz, öyle söyleyeyim. Tekrar iki defa bastığımız zaman zaten buraya tekrar geri atıyor bizi. Yakınlaştırmak istiyorsanız iki defa basmanız yeterli. Evet, trafik gayet güzel. Görüyorsunuz. Diğer yükler falan var.
Evet, dediğim gibi daha aynı Truck Simulator gibi seri gelecek. Hiç şüpheniz olmasın. Lastikler yeni olduğu için, yani araçlar sıfır çünkü sıfır kilometre. O yüzden herhangi bir lastik şişirmeye falan gerek yok. Benzinimiz gayet güzel, yağımız, suyumuz, her şey gayet yerinde. Yani sıfır araç olduğu için benzin almaya gerek yok. Full geliyor zaten. Aynen bu şekilde bittiği zaman da zaten yağını suyunu şuradan görüyorsunuz, sarı ve kırmızı yerde hararet kısmında. Ama benzin benzinle beraber kontrol edebilirsiniz de. Dediğim gibi daha devam edeceğiz tabii ki. Daha Mercedes var. Amerikan Truck arabası var. Arabaları var ama ben arabası olarak söylüyorum. Çünkü e, en yüksek modeli alacağız biz çıkınca. Yani var şöyle bir beş altı bölüm daha gelecek. Onu size söyleyebilirim. Zaten yeni güncellemeden iki tane geldi. Biri V sekiz olmak üzere. Evet, bu ikinci oluyor. Ben hatta V sekize doyamadım. Biraz da şimdi telefonda tam avucumuzun için, iç tarafına geldiği için aracın sesi mecbur kısmak zorundayım. Çok fazla açtığım zaman da kulakları rahatsız edebiliyor. Ben o gün V sekiz motorda mesela bir tık daha açabilirmişim aslında sesini. O ses tam olmadı. Ben olmasa V sekiz motorla bir kere daha bir tur atmak istiyorum. İlerleyen zamanda tabii, şimdi değil ama tabii sıraya alacağız onu da. Sırayla gidiyoruz. Bu arada efsane iki tane oyun geldi sizden gelenlerde. Mükemmel ya, yok böyle bir oyun. Onlar da gelecek. Takipte kalın siz sadece. Bildirimleriniz açık kalsın. Şu kanalıma abone olun. Videoyu beğenin. Sizden başka bir isteğim yok. İnanın çok güzel oyunlar gelecek. Biraz daha sabır istiyorum sizden. Bu arada bir yandan da tabii gözümüz bu simülatör ve Truck Simülatör'de, biliyorsunuz onlarla da seri olarak artık devam ediyoruz. Ben bu simülatörden de hemen hemen bütün otobüslerle tur attım. Hatta ikinci kısımlara başladık tekrar. Biliyorsunuz son zamanlar yine başladım. Bu simülatörden Kamil'le devam ediyoruz yolculuğumuz ama ikinci Kamil e, biraz malgillerden çok sıkıntılı yani, hiç oralı bile değil. Kravat taktığı için biraz burnu yükseklere kalkmış. Bu ikinci Kamil, ismini değiştireceğim onun, bilmiyorum, ismini bulamadım ona ama Kamil iki diyoruz, geçiyoruz işte, onu da buluruz bir tane isim. Evet, Malmut da diyebiliriz.
Zaten devamı gelmez onun. Ben de bilmiyorum, yeni güncelleme çıkarsa bir video daha gelebilir de. Güncellemeye göre çünkü. Belki bu kaliteye ulaşabilirler. Araçların içiyle de bir oynama yapabilirler. Oyun bilmiyorum. Şu anda trafikte bir bayağı bir sorun var. Bus Simulator Pro'da. Araçların dış, dışına bakarsak mükemmel hepsi zaten. Grafikler de fena değil diyelim. Ama tabii ki çok fazla işleri var diyebilirim. Sir Stüdyo'na ve şu anda yüzde seksen hemen hemen yol bitmiş diyebiliriz. İşte altmış yedi bir saat yolumuz kaldı yani, öyle söyleyeyim. Görüyorsunuz şu süspansiyon, fizik, her şey mükemmel. Aracın yaylarına kadar her şeyi değiştirebiliyoruz. Tekrar söylüyorum, ben hani normal eski güncellemede pek fazla sevememiştim. Yani grafiğin bozukluğundan, yollar aynı şekilde. Ama yeni güncelleme geldikten sonra şu kaliteyi görüyorsunuz zaten, söylemeye bir şey yok. Gerçekten de şu an için en iyi oyun diyebilirim gerçekçilik açısından. Yani direğe bile vursak bildiğiniz yamuluyor. Yani en ufak bir yere dokunduğu zaman orası kağıt gibi oluyor. Evet, ses de umarım sizi rahatsız etmiyordur. Yani ben kendim sayı olarak bakıyorum. Ses açmada dört, bir öncekinde üç tane açmıştım. Bu sefer dört tık yaptım. Umarım sıkıntı olmamıştır. Evet, son artık kırk iki kilometremiz kaldı. Evet, yavaş yavaş finale doğru gidiyoruz. Tabii ki evet, bonus kaçırdık. O herhalde şeyde hafif bir mail vardı. Orada bir sıkıntı yaşadık. Evet, sağ ol. Eyvallah. Evet, gördüğünüz gibi yol verdi bize ve şu trafik mükemmel ya. Ne demek yani. Şuraya bakın. Bir de araç kafa sallıyor teşekkür babında.
Evet, görüyorsunuz. Tamam. Şu toza bakar mısınız? Görüyorsunuz aynen bu şekilde. Yani bize şeyi hatırlattı. Universal Truck Simulator biliyorsunuz. Evet, tozlar falan çıkıyor. Gerçekçi, ben diyorum ya. Tekrardan hastası oldum diyebilirim. Geç kardeşim sen. Eyvallah, iyi, tamam. Evet, görüyorsunuz bu araçla konuşuyor. Kafa sallıyor şöyle. Sen geç diye bize yol verdi. Sağ olsun. Evet. Değişik yollar. Ben daha önce görmedim böyle yollar. Mesela bu üçüncü gişe geçeceğimiz. E zaten yirmi dört kilometre yolumuz kaldı. İnşallah sağ salim şöyle kazasız belasız varış noktasında oluruz. Bu arada tabii ki Truck Simulator Ultimate'de de kaplamalar devam edecek. Sadece dediğim gibi bildirimleriniz açıkta kalsın. Yayınladığım ilk videodan da siz haberdar olun. Evet, kaplamalar da devam edecek. Güle güle kullanın diyorum. Şimdiden umarım siz de beğeniyorsunuzdur kaplamaları. Ben beğendiğim için severek oynuyorum. Siz de inşallah seviyorsunuzdur. Evet, benzinimiz de güzel. Zaten bu aracı da bırakacağız biliyorsunuz. Bir dakika, burada aynen şöyle biz de buradan dönmüş olalım. Sıkıntı yok. Zaten yol müsait. Oo, McDonald's'a gelmişiz biz. Evet. Evet, biz şöyle şimdi aynen size az önce söylediğim gibi. Ha, dilerseniz geri geri de gelinebilir. O önemli değil. Ama fazla bir şey yapmaya gerek yok. Evet, şimdi şöyle aracımızı bir istop ettik. Evet, gördüğünüz gibi yedi bin beş yüz kırk üç dolar. Evet, ışıklarda geçmişiz. X P'miz de bayağı yüksek. Aynen. Şöyle okey dedik. Şöyle bir biz devam edelim şu ön tarafa doğru dilerseniz. Yani aracı çal-, e, istop etmeden kesinlikle teslimatı yapmıyor. Evet, şöyle bir McDonald's'ın önüne doğru bir gidelim.
Aynen. Evet, görüyorsunuz. Evet, bu şekilde. Hatta şöyle bir geri gelelim. Evet. Şöyle neye getirdik? Bu şekilde de görebilirsiniz. Evet. Bu şekilde dorse kaplamamız tam takım yani. Dediğim gibi bulursam linkini açıklama kısmına bırakacağım. Ama bulamasam da şimdiden kusura bakmayın. Sizler de yazdığınız zaman zaten direkt çıkar. Şöyle son olarak da tabii ki şunu göstereyim size. Aynen bu şekilde görüyorsunuz. Evet. Hatta şöyle bir farları bir açalım. Aynen. Ve sis farları falan her şey var. Gördüğünüz gibi. İç ışıkları da açabiliyorsunuz. Evet, böyle McDonald's'ta aynen bu şekilde şöyle güzel bir görüntü oldu. Aynen şöyle de yapabilirsiniz. Elinizle ileri geri geliyorsunuz. Son olarak da size şunu göstereceğim tabii ki. Ne yapacağız? Şunu yapacağız. Yani son olarak aracı demiştim size, ön taraf böyle vurduğunuz anda direkt yamuluyor. Onu da size şu şekilde göstereceğim zaten. Şimdi evet, şu direkt fena değil. Evet, şöyle dikkatli bakın arkadaşlar. Yani aracın ne kadar, yani oyunun da aracın da ne, ne kadar yamulduğunu, oyunun da ne kadar gerçekçi olduğunu göreceksiniz. Hazırsanız eğer. Ve hazırsanız da başlayalım. Şöyle iç kısmı bir geçelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım rastgele arkadaşlar. Şuraya iyi bakın. Eğer vurursa buraya ne dediğimi anlayacağız. Tam böyle ortadan vuralım. Of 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 işte. Şimdi arkadaşlar çok dikkatli bakın. Aynen. Şöyle N'ye alalım. Gördüğünüz gibi araç ne hale geldi. <laughs> Aracın parçası burada. Evet. Yani yok böyle bir şey arkadaş ya. Gerçekten böyle bir şey yok. Aracı görüyorsunuz. Ön taraf şu anda pert oldu. Ve yavaş yavaş dumanlar çıkmaya başlıyor. Motordan da.
Yani böyle bir oyun gerçekten yok. Harika bir oyun. Görüyorsunuz. Yani parçası da aşağı düştü. Aynen şöyle. Görüyorsunuz ön taraftan şimdi motor motordan dumanlar çıkmaya başladı. Hararet yapıyor araç. Aynen görüyorsunuz. Yani şu güzelliği nerede bulursunuz başka bilmiyorum. Ama işte Grand Truck Simulator'da bunu bulabiliyoruz. Aynen artık motor burada benden bu kadar diyor. Evet arkadaşlar, böylelikle oyunumuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Evet, yepyeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik benden bu kadar. Evet, artık hepsine baktık. Araç da şu anda istop etti zaten. Evet, yepyeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Evet, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı ve bildirimleri açık bırakmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.